Sizi. Hemen arıyorum.
Olmaz öyle.
Nasıl getiremem?
İki tepsi borca, tencereler.
Gelir.
Nasıl getireceksin?
Oo, ben ta yukarıya tencerelerle.
Vari bir havası da yok değil.
Tabii biraz.
O yüzden hani sıfır diyemeyiz ama tam da demek doğru değil bence.
Evet. İşte orada kitap.
Konuşacaksan mesai saatleri dışında konuşacaksın Esra. Bak burada yaptın bunu, başka yerde yaptırmazlar yavrum sana. Burada
Biz çağırmayalım Serap kızım. Çık gel sen de.
Annemlerin yanına geldiğimde artık ararım seni de Erol abi. Olur mu?
Olmaz mı? Hep Urla'dayız biz.
Sandal ağacı kokusu mu? Ha, sandal ağacı kokusu.
Yeter artık. Aylardır böyle yapıyorsun. Kendini de beni de yoruyorsun.
Em jî li bendene kekê, bila biqediya em jî bifilitiyana.
Bir yünü veya pamuğu, tokmak veya hallaç.
Tamam kekê Arif, tamam.
Onun kitabı Larende.
Hay ji xwe be, emanetê Xwedê be. Of, Arif abi sıkıştırıyor yine ya.
Oğlum biz mi taşınmıyoruz? Şirketin bok yemesi.
Abi böyle devam ederse bitmeyecek ki. Bir odadır, öteki oda. Vallahi anlamadım.
Çoktan beri. İlk harfi H. Hanidir herhalde.
Herhalde.
Oğlum bozma. İyiyiz böyle. Eninde sonunda taşınacağız zaten. Roma tiyatrosunda soytarıların giydiği yamalı hırka. Bu ne lan?
Centuniculus.
Nasıl yazılıyor abi?
Cen tu no culus.
Cen, tu, no, çu,
Culus. Lus. L U S.
L, U, S. Centonujulus.
Ya bir şey soracağım. Bu taşınma işi ne zaman bitecek?
Vallahi abi az önce telefonla konuştum işte. Kimsenin bir boktan haberi yok ki.
Abi Gaeto Donizetti'nin bir operası biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Abi sen o taşınma işini unut ya. Bir odayı boşaltıyoruz, öbürünü dolduruyoruz. Değişen bir şey yok anlayacağın. Çöz bulmacanı, bak keyfine. Kim oğlum?
Yol kenarında bir kaza görüyorlar. Böyle bayağı kaosa sürüklenen bir hal. Bunlar da onu takmayıp aslında aşk yaşamaya başlıyorlar. O yüzden biraz
Çok iyi.
Dediğim kadar var değil mi? He?
Var. Nereden buldun lan bunu? Vay amına.
<laughs> Ararsan bulursun oğlum. Hasan Usta. Allah'ına kitabına.
Ne kadardır bu haldesin? Sana diyorum. Ne kadardır bu haldesin? Orada mısın? Dinliyor musun sen beni?
Bağıracak mısın daha?
Polisler basmış lan adresi.
Ne polisi abi?
Ne polisi değil mi? Ne polisi? Ben sana demedim mi? Bu adamlar sakat, öteki müşterilere benzemez diye. Doğru düzgün baksaydın paketin içine lan. Para mara koymuştur o puşlar oraya.
Para yok. Yani abi yoktur yani.
Hacı pezevenk. Kafama sıçayım ben. Kaç yüzyıllık malı sana emanet ettim. Git lan git. Git milletin karısının kızının paketlerini kurcala. Adabınla yap.
Artık sen de aa.
Öyle bir anda eski halime dönemiyorum. Toparlamak kolay değil.
Aldatılan ilk kadın sen değilsin ki.
Tanımıyormuş. Bayağı tanımadığım bir adamla evlenmiş.
Ay benim Ersin vardı, hatırlamıyor musun? Evlilik teklifini yapacağı gün başka bir sevgilisi olduğunu öğrenmiştik. Pes.
Hani benden saklamasa bunca sene. Bir gün pişman oldum bak dese. Belki değişirdi fikrim.
Affetmeyeceksin canım, affetmeyeceksin.
İnsanız neticede. İlk duruşmaya da gelmedi Ceyhun. Sinirli miyim, üzgün müyüm ondan bile emin değilim.
Öyle devamlı kendinden bahseden, ilgi üstüne ilgi gösteren erkekten korkacaksın o zaman bundan sonra.
Onun adına utanıyorum galiba ya. Hem biliyor musun, bence dediğin gibi bile değil. Sadece böyle seni dinleyen ama gerçekten dinleyen öyle biri olsa her şey çözülür gibi geliyor.
Ay, bilemiyorum. Ay vallahi yok kimse Serap. Bunların hepsi aynı. Ay neyse ya, çok konuştum. Seni de işinden gücünden alıkoymayayım daha fazla. Sonra kızıyorsun bana şefim yakalayacak diye.
Aman boş ver, şef mi kaldı artık. Aradığın iyi oldu Betül'cüm.
Görüşürüz Serapcığım, iyi bak kendine.
Sen de.
Öpüyorum.
Aa Betül dur dur dur. Sormayı unuttum sana. Benim yeni merkeze ne zaman geçeceğimi öğrenebildin mi?
Ay yok ya, İstanbul'daki tüm birimler seninle aynı dertte. Ben de bilmiyorum canım.
Her gün yeni koli getiriyorlar eşya çıkartacaklarına. Bu tozun içinde astım olmadan taşınırım ben de inşallah ya.
Ay çok kötü ya, bilmem mi? Ben yine buradakilere soracağım tatlım benim. Sıkma canını.
Tamamdır, sağ olasın.
Öpüyorum, görüşürüz.
Ben de, hoşça kal.
Bye bye.
Bay bay.
Ha, biliyor da ismini bilmez.
Evet.
Nereden bilsin?
Ya ondan benim aklıma bir şey gelmedi. Hani oraya gidecek bir tatlı.
Evet. O da olur, o da olur.
Fokur fokur damasından anlarsın. Çok kur.
Tavamız da ısındı.
Pek ısındığını nasıl anlarsın?
Cız deyince anlarsın. Tam kıvamında. Acıkmışsındır sen şimdi.
Anne.
Anne olunca anlarsın.
Anne ya, nefis kakaolu minik keklerimizi fırında pişiriyoruz. Bol sütlü kremamızı perfecto aralarına sürüyoruz ve afiyetle yiyoruz.
Pratik, lezzetli, üstelik çok eğlenceli. Kek Burger.
1,5 metreyi 2,3 milisaniyede koşan, her defasında tam 36,5 santigrata ulaşmayı başaran, 0,1 desibellik sesi anında duyan anneler, bebeklerinin cildini Baby Sebamed pH 5,5 ile koruyor. Sebamed, cildinin geleceği ona emanet.
Gecenin suyla ilk buluşması. Hadi. Hadi kızım. Üçe kadar sayıyorum. 1, 2,
3. Senin için ilk olacaksa mutlaka yaparsın. Daha fazlasını yaparsın.
Çocuklar çok ısrar ettiler. Ben de dönmeden önce seni bir göreyim dedim.
Gelirken içim dışıma çıktı da ondan.
Serap aşk olsun sana. Şimdi mi söylenir bu?
Ya anne korkmuyor değilim ben de.
Öf.
Ya ne yapayım? Ceyhun'un şu saatten sonra ne yapacağını kestiremiyorum dedi. Sokağa da mı çıkmayacağım?
Aa, hiç tanımamışız adamı. Allah Allah.
Ben de dün aynısını Betül'e söyledim biliyor musun? Tanımadığım bir adamla evliyim şimdi resmen.
Niye boşanıyorsun ki?
Ne demek ki niye boşanıyorsun anne?
Ay sen niye boşanıyorsun yani?
Ya anne yaptığı şeyin farkında
Bak babam bana öyle bir şey yapacak var ya. Yapmadığımı bırakmam ona. Köpek ederim onu. Beni boşa diye yalvartırım vallahi kendime. Köpek.
Keşke işler dediğin gibi yürüse anne.
Şu televizyondaki Uzak Kader var ya.
Neydi oradaki oyuncu?
Aa bak iyi hatırlattın, bugün çarşamba. Yeni bölümü var.
İşte bak oradaki başroldeki oğlanı söylüyorum var ya Serap. Erkek dediğin öyle olacak.
Aa, yok ben o Salih'i seviyorum, kardeşini.
Aman sen gidip o meymenetsizi seversin zaten. <laughs> Sen de. Geçen bölüm gördün mü ne yaptığını?
Taşınma telaşı derken geçen bölümü kaçırdım. Bugün erken çıkarsam işten özetine yetişirim.
Aa, nereye taşınıyorsun? Hayırdır? Bana niye haber vermedin kızım?
Bir yere değil anne.
Evden ayrılmadın mı zaten? Bir kere daha mı taşınacaksın?
Ay hayır anne of bir dinle bir dur. Ben taşınmıyorum, şirket taşınıyor.
Ah, kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Ha iyi bak işten falan çıkartıyorlarsa kalma oralarda. Gel Urla'ya.
Ay yok anne, geçen Erol abi de Allah aşkına yalnız bırakmayın şu adamı, beni darlayıp duruyor sonra.
Aman bırak şimdi Erol'u. Kötü bir şey yok değil mi? Bak kızım sakın saklama benden Serap.
Yok.
Lütfen yavrum.
Tamam yok anneciğim yok. Hani sana dedim ya şirket satıldı, ufak birimler kapatılıp yeni merkeze taşınıyor falan.
Evet.
Ha işte o taşınma başladı ama bitmek bilmedi.
Ha. Ne yapıyorsun peki şimdi?
İyi satranç oynuyorum işte internetten.
Ben de geçen Face'ten birini ekledim. Ay boyuna sudoku isteği yollayıp darlıyor beni ayol. <laughs>
Sudoku ne ya anne, alemsin.
Ay.
Pokerden iyidir ama ha.
Aman Serap karıştırdın şimdi kafamı oyunla. Kızım ben onu mu sordum sana? İşte ne yapıyorsun asıl, ne olacak şimdi işinde onu söyle.
Ya işte ben bilmiyorum ki anne, düzgün takip edemiyorum ki. Mesela bak bizim ofiste 9 kişi çalışıyordu. Herkesi gönderdiler ana merkeze ama ben burada kaldım. Tüm masaların üzeri koli dolu.
Hı.
Neymiş efendim?
Neymiş?
Taşınma olayı hemen gerçekleşemiyormuş. Bazı kişilerin eski ofislerinde kalmaları gerekiyormuş. Bugün bir eşya çıkartıyorlar, yarın yerine gene başka eşya getiriyorlar. Değişen bir şey yok ki. Hayır dur. Bugün buraya bunun için gelmedik. Salih nerede?
Ha, bana mı dedin?
Tam karşında olduğuma göre seninle konuşuyorum.
Kemal'e de sorabilirsin.
Ne alaka şimdi?
Bunu sana sormak lazım.
Bunun ikimizin arasında kalmasını istiyorum Serkan.
Serkan canım iyi misin?
Suzan, bekle.
İyi değilim. Bununla barışık yaşamayı istedim ama başaramadım.
Ama sevgilim, tedaviyi de kabul etmiyorsun ki.
Ama sevgilim, tedavi bu işin sonunu birazcık yavaşlatmaktan başka bir şey yaramıyor ki.
Her seferinde ölüme yaklaşırken buna nasıl devam edebiliyorsunuz?
Gelecek Yayınları'nın sunduğu Uzak Kader reklamlardan sonra devam edecek.
Çok garip. Felix?
Akıllı kedi.
Ne zaman gelir?
Yusuf Yusuf bizim kapıcının.
Çıkarmışsın yine kendi kendine.
E baban tutturmuştu dalgıç kıyafetlerini bul diye. Ben de ne yapayım? Almış bir zıpkın dalmaya gideceğim diyordu.
Ne alaka ya?
Kaç yaşına geldin dedim, dinlemedi. Ben de kıyafetleri ararken sandığın içinde ne buldum?
Ay yine ne çıkardın anne?
İlkokulda aldığımız keman vardı ya sana. Okuma bayramında sahneye çıkıp şiirini bir güzel okuyup üstüne bir de keman çalınca nasıl da şişmişti Aysel'in anası.
Anne neleri hatırlıyorsun ya? Ama zorla saçlarımı örmüştüm bak, o geldi aklıma şimdi.
Aman hiç sevmezdin ki zaten saç toplamayı. Salkım saçak geziyordun.
Bana sormadan yapmasına bozuluyorum ben.
Evde her yerin şiş olmasından daha mı iyi ama?
Ya kızım, depozitolu onlar. Keyfime mi saklıyorum?
Baba ya ne kadar veriyorlar ki artık depozitodan?
Annen atmasa topladıklarımı haftada bir gün bedava alırdım belki sütleri. Nazım da inekleri sattı zaten.
Ay Serap, çok kırılmış ama bir görsen.
İnsan üzülüyor tabii öyle görünce.
Üzülmez olur mu canım? Konuştuğun, sevdiğin biri oluyor.
Sonra da onu unuttuğunu sanıyor herhalde.
Normalde unutmazdım da işte. <laughs> Şarkı bile söylüyorduk sabahları ona, hatırlamıyor musun?
<laughs> Hüzün ki hüzün, değil mi?
Salkım saçak Yasemin yağmurları, hüzün ki.
Yasemin yağmurları, salkım saçak.
Serap bak bizim oraya şu yeni marketten açılmıştı. %60'a varan indirim yapmışlar kızım. Açılışa özel.
Evet ya, geçen tüm şubelerde yapmışlar. Geçen Derya da yemekte söyledi.
Yavrum şunun fiyatını göremiyorum. Kaç lira bir bakıversene bana.
Anne orada mısın?
Teşekkür ederim canım, sağ ol.
Anne.
Aman dur dur, kinoa alacaktım da fiyatını sordum kızcağıza. Bak bu akşam git, kesin hafta sonuna kalmaz indirim, tamam mı?
Anne ne yapacaksın sen kinayı?
Baban çok seviyor.
Anne sen ne zamandan beri kinoa yapıyorsun?
Geçen sene İstanbul'a geldiğimizde sen yapmıştın ya bize. Ay babam bayılmıştı. Bana bak akşam muhakkak ara beni. Ben tek başıma yapamam şimdi. Sen tarif et güzelce.
Anne kaç yaşına geldin? Bir de benden kinoa tarifi mi istiyorsun? Dur iyi bari ben de alayım kendime de ben yaparken sana da anlatmış olurum.
Şimdi Urla'da olsaydın keşke böyle ayrı ayrı yemek yapmazdık be kızım.
Uf, anne nereye getirdin konuyu ya?
Aman aman tamam. Kızmaya yer arıyorsun sen de. Neyse hadi tamam, kasaya geldim ben, konuşuruz sonra.
Tamam anneciğim, görüşürüz.
Akşam aramayı unutma ha, tarif alacağım senden.
Tamam anneciğim.
Hadi hadi yavrum, öpüyorum. Kocaman kocaman öpüyorum.
Öptüm, bay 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 bay.
Hadi canım. Bay bay.
Oo Selamet abi. Sen burada mıydın ya?
Selamun aleyküm abi.
Ne oluyor Muzo?
Taşınıyoruz abi. Ben seni çoktan transfer oldun sanıyordum. Yemeklerde falan da göremeyince. Oğlum bunlardan kaldı mı lan hala?
Ama santrali bana emanet ettiler.
Yanlışın var abi senin. Sistemi yeni merkeze çoktan taşıdılar.
Öyle de çalışıyordum ben yine de.
Abi istesen de çalışamazsın ki. Bir iki telefon ancak düşüyor buraya.
Özel eşyan falan varsa abi al, kalmasın burada. Hafta sonu zincirleyecekler burayı.
Abi hadi gözün aydın.
Selamet abi. Abi kimse yoktur diye biz ön kapıyı kilitledik. Arkadan çıkarsan daha iyi olur abi. Oğlum İso, muşambayı getir. Ön tarafı da kapatalım.
Tamam abi.
Değerli müşterilerimiz, alışveriş merkezimizin süpermarketinde beyaz et reyonundaki indirim saat 21.00'a kadar devam edecektir. İndirim saat 21.00'a kadar devam edecektir.
Ceyhun, hayır konuşmak istemiyorum Ceyhun. İstediğinle yemek yerim, sana ne? İnsanlar bana bakıyor senin yüzünden. Hayır utanmıyorum. Ama senin adına utanıyorum biliyor musun? Sen biliyor musun bu duyguyu? Evet doğru bildin artık çok geç.